Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün de sizlere ilişki açılımı yapacağız. İlişki açılımında koçlar, aslan ve yaylar olmak üzere bakalım ilişkilerde neler var. Bir hafta ilişkiler, bir hafta ise ex partner açılımı olmak üzere bu şekilde devam edeceğiz. Eğer tabii ki yoğun talepler üzerine eğer bu gerçekleşecek olursa arkadaşlar, tabii videolarımı artık ilerleyen zaman içerisinde her gün günlük olarak video atacağım. Ama bunun için de tabii aboneliklerimiz ne kadar yoğunlaşırsa bu kadar da buraya ilgimiz daha da yoğunlaşacak. Evet, şimdi bakalım sevgili koçların ilişkilerinde neler oluyor? Sevgili koçlar ilişkilerde neler yaşıyor? Beklentiler nedir? Bir de onlara bir bakalım. Sağ taraf sizlersiniz, sol tarafta partneriniz olmak üzere ilişkinizde neler oluyor onları bir inceleyeceğiz. Evet. <clears throat> Tabii burada melek kartından destek alacağız. Bir tane Zen tarotundan, bir de bizim için çakra enerji kartlarından da yorumlama alacağız. Evet, onlardan destek alarak. Evet sevgili koçlar, bir yıkım. Bakın bu yani yaklaşık on on beş günlük içerisinde bir yıkım ve bununla ilgili beraber hala bu ilişkinin düzelmesi adına da inatlaştığınızı gösteriyor. Yani biraz da etki alanınız yüksek. Yani bu ilişkiyi <clears throat> bitti ama bitmesini istemiyorum ya da bitsin artık dediğiniz noktalar da olabilir. Şu andaki bu düşünce ilişkinizin durumu nedir diye bakıyoruz. Peki karşılıklı düşünceler nedir? Partner diyor ki kandır siz dediğiniz pardon sizin dediğiniz kandırıldım, aldatıldım, yeter artık dediğiniz, ihanete mi uğradınız? Yani böyle bir şeyler de düşünüyor olabilirsiniz. Partner diyor ki artık ayrıldım. Evet istemiyorum dediği. Yani belki de şu anda ayrısınız. Burada çünkü soğukluk vermiş. Bu kılıç kralı her zaman için bize ayrılığı, uzaklaşmayı, gerçi soğuk konuşmaları anlatır. Kılıçlar gene burada çıkmış. Kılıçlar gene soğuğu anlattığı gibi artık kaybettim dediği kılıç beşlisi kaybetti, artık kandırıldım, aldatıldım diyen bir durumdasınız. Peki partnere bakarsak evet ayrıldık diyor ama kendi dünyasında mutlu bir kişi. Arkadaş çevresi, kendi çevresi mutlu. Evet sen de aynı şekilde. Yani aslında bir taraftan mutlu olduğun kadar da ilgiye ihtiyacı olan bir insansın. Dışa görünüşünle içi, içteki davranışın birbirinden farklı sevgili koçlar. Evet şimdi partner diyor ki ben bir harekete geçeyim. Ayrılmış olabiliriz ama ben bir harekete geçmek istiyorum. E senin de dışarıya karşı ona karşı ilginin gösterdiği ne kadar kandırıldım, aldatıldım, uzaklaştı benden. Hiç de istediğim gibi olmadı. Bu ilişkiye gerçekten istediğim önemi vermiyor desen de ona karşı duyguların hala net, net, net. Sen ilişki istiyorsun. Çünkü ilişkinin en başında böyle bir sürecimiz var. Yani en baştan itibaren dediği şu, hani ilişkinin devamında birbirimizi tanımak ya da bu ilişkiyi yürütmek için emek verdiğiniz bir süreçtesiniz ama şu anda bir korku enerjisi var. Gördüğünüz gibi.
Bu korku enerjisi ilişkinizin gidişatında neler olacağını bilememek ve bu da sizi ürkütmesi demektir. Ama diyor ki burada biraz daha inat. Bu ilişkide daha çok böyle sen haklısın ben haklıyım durumları gerçekleşiyor ama partner tarafından da harekete geçilecek, bir adım atılacak olarak da gözüküyor. Çünkü partnerin buradaki istediği gördüğünüz gibi ateş enerjisi ve harekete geçecek diyor. E sizin de hayır demediğiniz noktalarınız var. Sadece biraz korku enerjisi var. Bir şey yaşanmış. Bu son bir hafta on gündür içerisinde bir şeyler yaşanmış. Bunlardan dolayı bir belirsizlik söz konusu. Peki bunun neden belirsizlik demiş. Bir melek, melek kartlarımıza bir soralım. Ne var burada? Becerikli iş ödüllendiriliyor. Bir konu hakkında öğrenilmesi gereken her şeyi öğrenme, okula geri dönme. Bir şeyler, yani sizin bekleyip de bu ilişki neden böyle gidiyor dediğiniz anda bununla ilgili bilgiler gelecek size. Bunu öğreneceksiniz diyor. Ve akabinde sizin şu andaki eksik yanınızı tamamlamanız için söylenen bu olumlamayı lütfen bir yere yazın. Bu özellikle gece uyumadan önce artı sabah uyandığınız zaman okuyabilirsiniz. <clears throat> Bedenimin bana sunabildiği tüm cismani mutluluklar içinde bilinçli bir şekilde ve şükran duyarak zevk alıyorum diyerek de bu olumlamayı lütfen yapınız sevgili koçlar. Evet, geldik şimdi sevgili koçlardan sonra sevgili aslanlara. Evet sevgili aslanlar, sizlerin de tabii ne kadar da olsa özgüven yüksektir. Ateşlerin her zaman için böyle bir özgüveni vardır ama sabit burçlardır. E bunu da biliyorsunuz zaten Boğa burcunda artık Uranüs de Boğa burcuna yerleşti. Sabit olarak, yani hayatınızdaki sabit olan kişiler, kovalar, boğalar. Yani bu ilişkilerin içerisinde e, hatta e, devamında işte diğer burçlar için de geçerli. Tabii ki burada daha çok öncü gruplar ve sabit burçlar bu yıl daha çok etkisi altında kalacaklar. Onu da unutmayalım. Akrepler mesela, kova burçları, boğa burçları ve aslan burçları sabitlerdir. Ve bu yılda onların yılı. Öncüler de buna eşlik edecekler. Evet, şimdi geliyoruz sevgili aslanların hayatında partnerinin neler olacak, partner neler yapacak? Bir de onu bir inceleyelim, bir bakalım. Evet sevgili aslanlar, gelin bakalım ilişki açılımında sevgili aslanlar ne yapacaklarmış? Onları bir inceleyelim. Evet, şimdi sevgili aslanlar, böyle bir istek, evlilik düşüncesi olabilir ve bunu neden olmuyor diye de sorgulayabilirsiniz kendinize. Böyle bir süreciniz var. Çünkü burada beklenti, enerji çok fazlasıyla, yani kendi kendiniz çıkmışsınız zaten burada. Ama bir bekleyiş içerisiniz, bir sessizlik var burada. Yani bu ilişki belki de yordu seni. Onu da söyleyeyim. Belki de yordu. Çok da böyle umursamaz gibi davransan da karşı partnerin Senin hakkında düşüncesi ya da senin onun hakkında. O mesela sen şunu diyorsundur. Çalışıyor, parasını kazanıyor. Kendi ayaklarının üzerinde duruyor. Hiç de benimle ilgilenmiyor. İşiyle gücüyle ilgileniyor da diyebilirsin. Ya da bu senin kendi enerjin de olabilir. Ona bakarsak o diyor ki hiç sesi soluğu çıkmıyor bunun. Ne oldu? Bir arayış içerisinde ya da kendisi bir özgürlük arayışı içerisinde. Bakın artık yalnız kalmak istiyorum da diyebilir. Çünkü burada bir üzüntü, bakın bir hayal kırıklığı yaşanmış. Partner bu konuda gerçekten çok çok ama çok üzgün. Ve çünkü hayal kırıklığı var burada. Yani, yani yaşadığınız olaydan sonra bir pişmanlık var. O pişmanlığı da kendi içinde yaşıyor. Ve o ne kadar pişman olursa sen de kendini yıpratıyorsun sevgili aslan. Hani bu bana yapılmamalıydı dediğim belki bu noktalar vardı. Çünkü kılıç onlusu çıkmış. Kılıç onlusu artık her şeyin bittiğini, bütün e, sıkıntılar sadece seni buluyormuş gibi düşünsen de gece her zaman gündüze gebedir. Bunların da gelip gelip geçici olduğunda bilmeni isterim. Partner artık diyor ki dışa yansıttı. Benim için artık bitti. Gidiyorum. Mecburi bir ayrılık var burada. Sen de kandırıldı, aldatıldı, yalancı diye bir suçlama içerisindesin. Böyle bir süreciniz var. Burada zaten ailevi konular üst planda. Bakın ailevi konular, aile konuşmaları, belki de geleceğe dair konuşmalar, belki de evliliğinizin içerisinde bu tarz konuşmalara neden olmuş. Ama şu anda yani bu kadar mücadelenin sonunda neden bu kadar üzülüyorum? Neden benim hakkımda tam olarak istediğim gibi değil diyen böyle bir yaralı bir haliniz var. İlişkide aynı şekilde ailevi konularda ön planda olabilir ve bu ilişki şu anda en azından bir süre böyle <clears throat> çalkantılı gidip gelecek. Yani bu süreç sizin için biraz daha süre beklemeniz gerekiyor. Bunun düzelmesi ve toparlanması için şu anda ilişkinizdeki partnerinizdeki sizinle bu konuyu konuşmak istemiyor. Çünkü sıkıntılı bir süreç var burada. Ailevi konular, bu ailevi konulardan ötürü de toparlanamama. Bunun için de zaman tanıma diyoruz biz buna. Evet bakalım. Finansal konularda iyi haberler. Daha zorlu bir şey yapma isteği, yeni bir çalışma alanı. Evet senin için ben hani e, maddi konularda bir sıkıntı olabilir. Yani gitli gelli. Dedim hani bir gelecek bu belki birlikteliğinizde belki de evli olanlar için de geçerli arkadaşlar bunlar. Sadece ilişki açılımı hepsini kapsıyor. Şu andaki ilişkisinde olanlar, evli olanlar hepsini kapsadığı için parasal konularda da iyi haberler de yoldaymış sizlere. Evet bir de bir bakalım. Sizin eksik yanınızı söyleyecek sevgili aslanlar. Kendime Tanrı'nın sağaltıcı varlığını sonsuza dek hissetme izni veriyorum. Biraz dualarda bulunalım bunun için. Evet kişiye özel danışmanlık isteyen arkadaşlarım WhatsApp'tan bana ulaşabilirler. Onun dışında da tabi burada da doğum haritası için bilgi alabilirsiniz. Abone olmayı unutmuyoruz.
Evet sevgili aslanlardan sonra geldik sevgili yaylara. Bakalım sevgili yayların aşk hayatında neler olacak? İlişki açılımı yapıyoruz. Bu sefer önümüzdeki hafta ise ex partner açılımı. Her hafta böyle. Bir ilişki açılımı, bir de ex partner açılımı olarak da devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet sevgili yaylar. Peki bu arada eğer ki bana ihtiyacınız varsa kişiye özel danışmanlık için WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Doğum haritası için bilgi alınız. Abone olmayı da unutmayınız. Evet sevgili yayların ilişkisinde neler oluyor? Bir de bunları bir inceleyelim. Aşk hayatımız bitmiyor arkadaşlar. Parayı bir şekilde bulunur. Ama aşk hayatı emin olun duygularla ilgili olduğu için duygulara gem vurulmuyor. Vurulmadığı için bu kadar ön plandayız. Ha, ona bakarsak ben genel açılımlar da yapıyorum. Para, iş, kariyer ne istiyorsanız. Ama o bu o demek değil. Yani evet bir insan kendi parasını kontrol edebilir. Belki tamam iş olmayabilir. İşi olmayanlar için bu dönem çok da önemli olabilir. Parasal anlamda güçlenmek istiyor olabilirler. Olumsuz düşüncelerinizden muhakkak ve muhakkak uzaklaşın. Ve neyi olmasını istiyorsanız her şeyden önce yatmadan en azından bir on dakika öncesinde nasıl bir hayat istiyorsanız bununla ilgili bir düşünün ve düşündüğünüz hayatı not alın ve not aldığınız gibi de uyuyun arkadaşım. Ve bu sizin için en azından güzel bir gelişme olur. Öfkelisin, kavgaya hazır gibisin ama bu senin birazcık böyle maddiyatla alakalı mıdır sevgili yay? Biraz parasal konularda mı? Biraz böyle öfke, aranıza biraz para da girmiş olabilir ya da çok böyle sabit düşünceler içerisinde. Yani kafan çok karışık ve bu ilişki adına yürütemiyorum, adım atamıyorum. Neden bu ilişki böyle gidiyor diye de kendini hırpalıyor da olabilirsin. Çünkü sen aşıksın. Bak partnerini seviyorsun. Partner biraz hava grubundan bir kişi olabilir. Soğuk davranıyor. Yani kendi ilkelerini düşünen, kendi kararlarını alan, biraz da kendisini saydırmasını bilen, saydırmasını seven bir partner. Onun kafasında böyle bir yolculuk olabilir. Şehir değişikliği olabilir. Belki uzaklaşmak, belki kendi halinde olmak. Dünya kadar mutluluk. Bakın mutlu olmak istiyorum diyor aslında. Sizin işinizde acaba bakın burada da ticarette, işte sizin daha çok parasal anlamda çıkmış ama burada kafanızda soru işaretleri de var. Ve bu sizin için evet mantıklı. Aslında bu ilişki size mantık çerçevesinde bakıyor. Mantıklı eğer olan neyse onu yapacağım dediğiniz bir süreçtesiniz. Evet partner sizden herhangi bir şekilde kopmak istemiyor. Partner sizinle görüşmek istiyor ama siz de bir mahkeme, iç mahkeme yapıyorsunuz. Dedim ya hani bir sabit fikirlilik. Yaşanmış ne olay yaşandıysa kafanızdan size öfkeye sebep veren bunu bir türlü kafanızdan atamadığınızı gösteriyor. Çünkü kadersel bir açılım var. Yani bunu yaşamanız gerekiyor diyor. Kaderde biraz daha yorulacaksın. Çünkü bu Jüpiter'in kartıdır. Sizin kendi kartınız. Güzel gelişmeler olacak. Ama burada biraz engeller mi diyoruz? Yani biz buna biraz evet size karşı bir teklif olacak. Şu andaki hayata bakış açınızda onun yanında görmek istiyorsunuz. Ona bir adım atmak istiyorsunuz. Belki hediye almak istiyorsunuz gibi süreçler var. Ama bunun için diyor ki bir yıkım.
Bakın moral bozuklukları olabilir. Sizin sadece bu ilişkide sabit fikirli olmanızdan, yaşanan, geçmişteki yaşanan olayları ya da gündemdeki, yeni gündemdeki olayları çok fazla büyütmenizden alakalı sıkıntınız var burada. Sevgili yaylar, uzatmayalım. İlişkide bazı çıkmazsa, çünkü karşı tarafta bir şey yok. Sadece size soğuk davranıyor. Onun dışında başka hiçbir şey yok. <clears throat> Size soğuk davranması da kendini korumasıyla alakalı bir şey bu. Size karşı değil, kendisiyle alakalı bir problem. İnançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seç diyor. Evet, demek ki biraz daha, çünkü eğer ki kendini savunmalısın. Yani ilişkinin içerisindeysen bu ilişki niye böyle gitti, neden buraya gitti değil de daha çok bu ilişkide nerede olduğuna, kendin için, ben kendim için ne yapabilirim ya da bu ilişki bana ne verebiliyor, onları bir düşün istersen. Ve bunun akabinde bir de melek kartım, şey çakra olumlama kartım. Kadınlığın sağaltıcı güçleri bana özgürce ve egzer, e, engelsiz akıyor. Evet, birazcık kendinizle alakalı yüzleşmeler. Kendinizi çok sevin. Kendinizi sevin sevgili yaylar. Kendinizi sevmezseniz kimse sizi sevmez. Kendinize değer verin. Kitap okuyun, yürüyüş yapın. Yani daha çok arkadaş gruplarıyla vakit geçirin. Yani bunları kendiniz için eğer bir şeyler yapmadığınız takdirde kimse sizin için hiçbir şey yapmaz. Buna emin olun. Kendinize çok iyi bakın. Ee, tekrar haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın. Kişiye özel danışmanlık için de WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın efendim. Sağ olun.